Çoraplarımız hazır. Ready. Go. Evet, şimdi şunu yapıyoruz.
Burada bence videoyu bitirelim artık.
Aynen.
Ha? Hepsini dışarı at. Evet. Hazır çoraplarımız.
Bir mavi çorap. Bir gri çorap.
Bana niye atıyorsun ya? Bunu video yükleyeceğiz biliyorsun değil mi?
Bir koyu mavi çorap.
Ama güzel bir video içeriği çıkmış olacak. Çorap ayıklama.
Aynen.
Bakalım Sayın Okan Elmas bu kadar çorabı ayırt edebilecek mi? Bu arada Nintendo var arkadaşlar.
Bir tane koyu yeşil. Hazır.
Bakalım bakalım. Gerçek miymiş? Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten ekran parlaklığını daha açmadım. Öylesine video. Çorabımız çok güzel. Ayağı olmalık.
Ayağı dolmalık. Bir tane daha.
Tamam. Bir dakika oldu. Bu arada videomuz. altı dakikada yedi dakikada bitireceğiz.
Gri. Grey.
Arkadaşlar ben hızlı moda bağlayayım isterseniz. Okan Bey çözsün.
Grey. Hızlı moda bağlıyorum. Birazdan görüşürüz arkadaşlar.